Kardeşlerim merhabalar. Yeni bir gündemle yine karşınızdayız. Şimdi e, bugünkü en önemli, en önemli konulardan birisi e, ülke servetinin yüzde yetmiş sekizini e, ülke insanının iki milyon yüz elli bin e, kişiye, yani milli gelirinin servetinin yüzde yetmiş sekizi yüzde seksene yakını e, iki milyon yüz elli bin kişiye e, verildiği e, tespit edildi yani. Bunu Bankalar Birliği ve şeyler hepsi bunu teyit ettiler. Şimdi burada e, kim bunu yaptı? Bunu e, Erdoğan e, özellikle e, Ali Babacan'ın, e, Sayın Ali Babacan'ın ekonomiden ayrılmasından sonra Erdoğan bunları nasıl yaptı, nasıl etti? Tabii ki bu e, on beş Temmuz'dan sonra e, gelişen bir olaydır. on beş Temmuz'dan sonra özellikle Merkez Bankası başkanlarının değişmesi ayrı bir olay. Fakat Mehmet Şimşek'in gelmesiyle gelmesiyle dört kişi, dört tane bürokrat Merkez Bankası'nda, yedi bürokrat da Maliye Bakanlığı'nda, yani bunlar tamamıyla biraderlerin güdümünde, biraderlerin güdümünde bu parasal dağılımın ve ülke insanının üzerine böyle kabus gibi çökme hadiselerini tamamıyla tamamıyla bu değerlendirmeyi yapan bu on bir kişilik bir konsorsiyumdur. Tabii başlarında Mehmet Şimşek var. Mehmet Şimşek bu kişilerle bu kişilerle aynı şekilde yine aynı şekilde şunu söylüyorum, yüzde yetmiş sekiz gelirinin de gelirin de yani milli gelirinin yüzde yetmiş sekizinin de yüzde yani elli altmışını, evet yüzde elli dokuz altmışını şey alıyor. Yani yetmiş beş bin kişi alıyor. O yetmiş beş bin kişi e, kime bağlıdır? Yani çoğu şu anda e, size söylediğim gibi Bostancı grubudur, Koç Biraderler ve e, TÜSİAD'dır. İstanbul Ticaret Odası'na zaten baktığınızda her şey ortadadır yani. Bunlar hepsi onlardan e, kaynaklanıyor. Yani ülke insanı bilerek e, aç bırakılıyor. E, peki bunu bunlar bu e, on bir kişilik e, şey e, e, biraderlere bağlı bu kişiler e, daha sonra kendilerini nasıl tanıtıyorlar? Bu on bir kişi biz e, ülkücüyüz e, diyorlar e, ve şu anda bürokrat olarak öyle geçiniyor. Tabii Devlet Bahçeli de e, destekliyor, Erdoğan da destekliyor. E, bu on bir kişi aynı zamanda e, yetmişler grubuna da bağlıdırlar arkadaşlar. Yani yetmişler grubunu ben sizlere izah etmiştim. Adnan Menderes'in ölümünden sonra bunları direkt olarak pay sahibi yapan, yani M H P'yi e, pay sahibi yapan bu e, Erkete grubunu yani Kemalizme ortak bir tane çıkardılar. Şimdi aynı ikinci bir ortak daha da e, bunu Kürtler üzerine düşünüyorlar. E, yani üçüncü bir ortak yapılacak. Yani ikinci bir ortak yapılacak. E, aynı şekilde Kürtlere de pay vermek istiyorlar. Yani zulmün, zorun, zecrin devamı için e, böyle paylaşımlar devam ediyor. E, şimdi e, burada e, bu paraların e, yani ancak ve ancak ancak ve ancak e, kesinlikle kesinlikle e, tespiti tespiti yine e, basın eliyle duyurulması gerekiyor. Ama e, ortada aynı şekilde basın da yok yani. Basın da yok. Bunlar örtülü ödenekten kıyamet kadar Erdoğan basına para veriyor. O da ayrı bir dert. O da ayrı bir şey. Diğer başka bir e, önemli gündemlerden, gündemin dışında e, şey, önemli bir gündem e, daha var. O da Avrupa Birliği'nin e, Türkiye'nin ne yapmak istediğini, Trump'ın ne yapmak istediğini, bu sefer e, Erdoğan'ın e, Trump'a güvenerek Orta Doğu'da özellikle bu Katar emiriyle beraber nelerin yaptığıyla ilgili Avrupa şu anda kendi yarasını öğrendi yani. Öğrendi. En önemli konulardan birisi e, kardeşlerim e, şeyin şu anda e, yuvalanma e, Avrupa'da istedikleri gibi e, bunlar e, e, terör örgütü inşa edecekler. Yeni mesela P K K bitiyor. Yeni terör örgütü kimdir? Yeni terör örgütü tamamıyla Müslümanlardan olacak ama cemaatleri gösterecekler ve yeni örgütler kurulacak. Bunların e, bunlardan silahlı gruplar meydana getirecekler. Şimdi en e, belirgin şekli de e, Trump'ın özellikle yabancı savaşçıların e, şeyde kalmasını istediği, Avrupa hem e, ondan rahatsız, Avrupa hem de e, bir taraftan da e, yani e, Suriye'de Suriye'de huzursuzluğun, rahatsızlığın e, yani bitmesini istemiyor. Toplamda nereden baksanız e, yani üç milyon dört milyona yakın Suriyelinin e, şeyde olduğunu, Avrupa'da olduğunu, bunların hepsi kendi memleketlerine dönmek, dönme planlarını e, Avrupa Birliği hazırlığı içindedir. Ama e, şeyi bunu bırakmıyor. Yine aynı e, merkeziyetçi sistemle e, sistemle Trump ve e, Erdoğan bunu bırakmıyor. Bunu aynı şekilde Pentagon da rahatsızdır. Rahatsızdır. Yani bu cihatçıların yarın öbür gün kesinlikle e, e, Her tarafta her tarafta eylemlere tekrar başla, başlayacaklar. IŞİD hiçbir zaman için e, durmayacak çünkü destekleyen ülkeler belli yani. Ben Mardin'de görevliydim. Ben e, şeyin meselesini IŞİD'in ve IŞİD'li komutanların Koç'un e, ailesinin e, çiftliğinden, Ceylanpınarı çiftliğinden nasıl e, Erdoğan'ın şeye gönderdiğini daha önceki videolarda sizlere izah etmiştim yani. Bu işin arkasında Erdoğan, İngiltere ve bu işin arkasında Ruslar da var. Yani bu terör adı altında insanlığa huzur vermek istemiyorlar kardeşlerim. Evet, Alman Başbakanı e, tabii ki e, bu konuyla ilgili özellikle bir de Türkiye'deki Türkiye'deki aşırı derecede e, büyük bir rahatsızlık var. E, yani bu rahatsızlığı e, tamamıyla e, Trump ile e, Dışişleri Bakanı e, e, şeyle görüştüler. E, Amerikan Dışişleri Bakanı'yla yani üçlü bir e, toplantı yaptılar. Bunun şeyi tehlikesini görüyor. Avrupa Birliği tehlikenin adım adım ne şekilde geleceğini ve Türkiye'de P K K'den sonra nasıl bir yapılanma ve Erdoğan'ın eliyle ve biraderlerin eliyle nasıl hayata geçirileceğini tahmin ediyorlar. Tahmin ediyorlar. Avrupa'da da tamamıyla tamamıyla hukuksuzluğun hukuksuzluğun yani şey hukukun kalkmasını istiyorlar. Biraderler Avrupa'da, Avrupa Birliği'nde hukukun kalkmasını istiyorlar. Adaletin, insan haklarıyla ilgili tamamıyla her şeyin ortadan kalkmasını istiyorlar. Avrupa bunu görüyor. Şu anda Avrupa'da, Avrupa'da yani bazı yerlerde aynen Trump gibi mahkemelerin mahkemelerin şey yapmasını tamamıyla verdiği kararları görmezden geliyorlar ve burada Hollanda'da mesela dün öbür gün hükümet düştü ve burada siz neden sınır güvenliğini yapamıyorsunuz diye Hollandalı vatandaşlar, yani sağ eğilimli vatandaşlar yolları kapatarak ve göçmen uygulamasını yap, yaptılar sınırlarda. Yani bunu Avrupalılar hepsi görüyorlar. Yani zaten Trump kendi ülkesini ne hale soktuğunu ve hiçbir zaman için şey getirmediğini, ben bu kaosun sebebi tamamıyla biraderlerin olduğunu ve biraderler Türkiye'de nasıl ki yirmi yıldır at oynadıkları gibi şu anda hem Avrupa ile aynı denek olarak kullandılar, hem Avrupa'da o şekliyle hareket etmek istiyorlar hem de Amerika'da. Ama e, bakalım e, Amerikan halkı ve Amerikan devlet kurumları tabii Trump'ın bu hareketlerine ne kadar e, dayanır onu bilemiyorum. Şimdi e, bir e, konu daha İran'ın e, meselesidir. İran, e, Erdoğan e, E, şu anda İran ile e, şey arasında gizli bir e, e, arabuluculuk yapmaktadır. Bu arabuluculuk rüşvet içindir arkadaşlar. Amerika ile e, İran e, mülteciler konusunda, e, ondan sonra petrol sevkiyatı konusunda e, bu konular e, gizli bir yol aldığını e, söylüyorlar yani şu anda. Ama e, öbür tarafta da e, şeyi e, bu nükleer konusunda da e, er, şey e, Trump rüşvet istiyor. Para bekliyor yani. Aynen Arap ülkelerine göre nasıl hac umre parasına çöküldü ve e, şeyler ondan sonra e, şeydeki kaynaklar hepsi belirlendi. Yine aynı şekilde yapıyorlar. Evet, selam ve e, dua ile Evarbaş e, e, Silav Rez.